Merhabalar, Medulla sistemi üzerinden ek fatura kesme işlemlerini sizlere anlatacağım. Öncelikle Medulla menüsünden fatura sekmesinin altındaki ek faturaya tıklıyoruz. Dönem seçiyoruz. Burada mutlaka iki bin yirmi iki Ekim iki bin yirmi üç Nisan bölümü seçiyoruz ve sorgula diyoruz. Ee, burada birkaç önemli husus var. Mutlaka fatura kesmeden önce fatura şablonunu kontrol ederken toplam ödenecek tutarın faturada çıkmasına dikkat edin. Çünkü eczacı gruplarımızda gördüğümüz birkaç e, hata, yani aktarılan otomasyon programlarında oluşan hata, e, buradaki tutar haricinde farklı bir tutar göstermekte. Veya toplam ödenecek tutarı e, göstermeyip eczane hizmet bedelinden, işte eczane hizmet bedeli K D V'yi düşürdükten sonraki toplamlar vesaire çıkmakta. Bu konu önemli. E, burada eczanem programı kullanıyorsanız eğer e-fatura oluştur ve göndere tıklıyorsunuz ve fatura kesilmiş oluyor. E, ikinci bir husus, bu faturayı oluşturduktan sonra e, döküm özeti almanız gerekiyor. Bazen e, döküm özetini eski fatura sorgu Eylül ayına tıklayıp buraya tıklayıp yazdıra tıkladığımızda maalesef boş bir ekran çıkmakta burada. E, o yüzden bu ekranı görmemek adına bunu şu şekilde yapıyoruz. Mutlaka yine ek faturaya tıklıyoruz. iki bin yirmi iki Ekim iki bin yirmi Nisan'a tıklıyoruz. Sorgula diyoruz ve yazdıra tıkladığımızda o istediğimiz ekran karşımıza çıkacaktır. Ee, çıkacak ek fatura döküm özeti şu şekildedir. Ee, burada önemli olan husus şu, e, toplam ödenecek tutarın mutlaka faturayla e, son tutarla aynı olmasına dikkat edelim. Onun haricinde e, mutlaka bur-, buraya eczacı adı soyadı imza olan kısmına kaşe yapıp imzalıyoruz. İkinci olarak e, rezervasyon almamız gerekiyor. E, rezervasyon alırken de sistem üzerinden S G K koli takip nokta web nokta tr adresine giriyoruz. Buradan ek faturaya tıklıyoruz. Koli sayısı bir, reçete adeti sıfır. Medulla döküm numarasını yazıyoruz. Medulla döküm numarası da yine sistem üzerinde şuradaki oluşan döküm numarasıdır. Bu döküm numarasını buraya yazdıktan sonra toplam ödenecek tutara şuradaki tutarı buradaki kısma yazıyoruz ve rezervasyon al diyoruz. E, rezervasyon al dedikten sonra buradan da iki tane çıktı alıyoruz.
E, ve e, fatura örneğiyle ilgili de şunu da söylemek istiyorum. Faturada mutlaka eğer manuel kesecek arkadaşlar varsa ek fatura hizmet bedeli şeklinde bir e, buraya giriş yapması gerekiyor. Miktar bir, K D V on sekiz ve buradaki eczane hizmet bedeli, eczane K D V tutarı, toplam K D V ve genel toplamı mutlaka yine de kontrol etsinler. Yani şuradaki genel toplam kısmıyla e, buradaki toplam ödeyecek tutar aynı olmalı. Buna dikkat edelim. E, ve sonuç olarak e, iki fatura, iki adet döküm özeti, iki adet rezervasyon alınacak. E, ve bunlar kesinlikle zarfa koyulmayacak. E, birinci takım üstten alta olacak şekilde rezervasyon, döküm özeti, fatura. İkinci takımda yine aynı şekilde rezervasyon, döküm özeti, fatura. Ve bunları zımbalayıp ister elden e, fatura teslim ettiğimiz ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu'na elden teslim ediyoruz. Reçeteleri teslim ettiğimiz veyahut da buraya kargo yoluyla da yollayabiliyoruz. Ee, birkaç husus var. Fatura tarihi bu arada önemli değil. Hangi yani ay sonu beklememize gerek yok. Herhangi bir tarihte de kesilebilir. Genel itibariyle işlemler bu kadar. Hepinize kolaylıklar diliyorum.